Arka kısmımızda yine bilo olarak şimdi şurada yaptığımız en sondan sonra 4 ilmeğimiz kalacak. 1, 2, 3, 4. Beşincisine yine içten bilo olarak ipimi takıp sabitleme yaptım. Sabitledikten sonra ilk aynı yerden başlıyorum çünkü. Bir sık iğnemle ilk aynı yere batarak başlıyorum. 2, 3, 4, 13 tane buraya kadar, burada da 4 sık iğne boşluk kalacak kadar 13 tane sık iğne yapalım. Görüyorsunuz bilo olarak 13 tane sık iğnemi yaptıktan sonra yine bilo olarak bir ilmek kaydırmamı yaptım. Burada da 4 sık iğnemiz kaldı. Burada olduğu gibi burada 4, burada 4. İlmek kaydırmamı yapıyorum ve geri dönüyorum. Geri döndükten sonra 2 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2. 2 tane HDC, 1 tığa dolayıp bir kere de çekmek, yarım trabzan yaptım. Şimdi 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 2 tane yarım trabzan, 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada yani hep içteki ilmeklere batıyoruz ama ben şimdi önde olduğu için yine bu sefer filo olarak ilmek kaydırmamı yapıyorum ve dönüyorum. Döndükten sonra tekrar 13 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Tekrar içteki ilmeğimize ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bu sefer hani bilo olarak diyeyim. Burada kaldı 1, 2 ilmeğim. Şimdi de tekrar dönüyorum. 1, 13 tane tekrar sık iğnemi yapalım.